Herkese iyi günler diliyorum. Ee, video çekimine başlıyorum. Tabii e, beni tanıyanlar e, doğal olarak e, şunu soracaklardır. Neden bu videoyu çekiyorsun? Niye böyle bir e, sayfa açtın diye. Evet, e, doğru bir soru. Böyle bir e, sorunun insanların aklına gelmesi gayet doğal. Çünkü ben bir gazeteci değilim. Bu tür şeylerle de geçmişte hiç uğraşmadım. E, ancak yaşadığım zorluklar, yaşadığım hayat e, neticede beni böyle bir sayfa açmaya, Patreon denen e, bu internet sitesinde böyle bir sayfa açarak videolar yayınlamaya e, zorunlu kıldı. Peki ne tür zorluklar yaşadım? E, malumunuz olduğu üzere ülkemizde on beş Temmuz diye bir olay gerçekleşti. O olay sonrasında da dünya kadar insan mağdur oldu. O mağdur insanlardan bir tanesi de benim. Ee, hakim albay olarak Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nde görev yapıyordum. Ee, on beş Temmuz sonrasında da mesaiye de devam ettim. Ancak yirmi Temmuz iki bin on altı tarihi itibariyle Merkez Komutanlığı'ndan e, insanlar geldiler. Sonra gözaltı işlemleri yaptılar. E, detaya girmek istemiyorum bu noktaların detayına. Bunlar daha sonra ileride anlatacağım. E, gözaltına alındım. İşkence de içeren gözaltı süresi sonrasında yirmi dört Temmuz iki bin on altı tarihinde bir sulh ceza hakimi tarafından tutuklandım. Hukuk dışı ve yasalara uymayacak bir şekilde tutukluluğum gerçekleşti. Akabinde yaklaşık iki sene yakın hakkında soruşturma sürdü. İlk başta tutuklanırken darbeye teşebbüs suçundan tutuklandım. Öyle söylediler. Ancak o gün olaylar yaşanırken evimde bulunuyordum. Daha sonra tutukluluğum devam ettirilirken gelen evraklarda, kararlarda darbeye teşebbüs, örgüt yöneticiliği, üyeliği gibi suçlar da yazmaya başladılar. Sonrasında dosyamı ayırdılar, Yargıtay'a gönderdiler. En sonunda yapılan soruşturmalar sonrasında yaklaşık iki sene sonra üyelikten hakkında dava açtılar. Dava devam ederken, tutuklu olarak yargılanırken Allah nasip etti. üç Ekim iki bin on altı tarihinde tahliye oldum. Tabii tahliye olduktan sonra serbest bir hayat sürerken, ailemle birlikte güzel bir hayat sürerken tam mutluluğu da yakalayamıyordum. Yakalamak da mümkün değildi. Çünkü yaşadığım zorluklar vardı. Dünya kadar tanıdığım insanlar vardı, meslektaşlarım vardı ve onlar halen içerideydiler. Böyle bir durumda neler yapabilirim diye aklımdan devamlı geçiyordu.
E, kafamda da bir takım projeler üretmeye başladım. Çünkü e, hiçbir şey yapmadan beklemek doğru da değildi. Ancak e, cezaevinden çıktıktan sonraki o dönem itibariyle de baktığımda Türkiye'de herhangi bir şey yapmaya kalkıldığında e, en iyi ihtimalle gözaltına alınıyordunuz. Özellikle Twitter'da ya da sosyal medyada herhangi bir paylaşımda bulunan, bulunan e, bir yerlere dokunan insanlar en iyi ihtimalle gözaltına alınıyorlardı. Daha sonra tutuklamalar da oluyordu. Böyle bir durumda e, açıkçası şövalyelik yaparak da hemen e, tekrar e, tutuk, tutuklanmak da istemedim. E, bunları da düşünerek e, bir müddet e, sabırla bekledim. E, ancak e, kafamdaki projeleri de yavaş yavaş olgunlaştırmaya başlamıştım. E, hatırladığım kadarıyla yine Kasım iki bin yirmi tarihi itibariyle yaşadığım süreci anlatacak bir kitap kalem almaya karar verdim. Yazarken de e, gördüm ki olaylar kendiliğinden akıyor ve e, bir noktaya doğru gidiyor. E, bu şekilde bir, bir çalışma yaptım. Bu çalışmanın taslağını da tamamladım. E, İnşallah ileride e, yayınlayacağım. Şu anda yayınlama çalışma, çalışmaları yapılmakta. Tabii kitabı yayınlarken e, sırf kitap olarak yayınlamanın yeterli olmayacağını da gördüğüm için böyle bir hesap açarak buradan da gerekli gördüğüm durumlarda videolar yayınlama, gerekli gördüğüm noktalarda hukuki açıklamalar yapma gibi bir e, projede baş, e, oluştu. Bu projeyi e, icraya koymak maksadıyla asıl bu e, Patreon sayfasını e, açmış bulunuyorum. Peki e, bu zorlukları yaşayan kişi olarak e, ben kimdim? Bu ülkede neler yaptım? Ona da bakmak gerekir ki yaptığım şeylerin de e, hangi tecrübelerden kaynaklı olarak yapılmış olduğu da e, ortaya çıkmış olsun. Erzurum'da doğdum. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde de okurken e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne müracaat ettim. E, üçüncü sınıftan itibaren de Türk Silahlı Kuvvetleri adına e, okumaya başladım. Hakim teğmen olarak e, mezun olduktan sonra Ankara stajından sonra e, Malatya'da, Erzincan'da hakimlik ve e, savcılık görevlerinde bulundum. iki bin beş yılı itibariyle de Genelkurmay Askeri Mahkemesi'ne tayin oldum. Yaklaşık altı yıllık bir süre içerisinde orada e, görev yaptım ve e, birçok davaya baktım. İşte kamuoyunca da bilinen Zir Vadisi, Sauna, Atabeyler gibi e, Davaların e, duruşma hakimliğini yaptım. Bu davaları ben istemedim. Hatta e, görev yaptığım süre boyunca da herhangi bir dosya noktasında bir talebim de olmadı. Hakimler ve hukukçular bunu iyi bilirler. E, Kıdemli hakimin e, tevdi etmesiyle dosyalar bana geldi. Ben de elimden geldiği kadar yapabileceğim şekilde bu davaları hukuk çerçevesinde yürütmeye çalıştım. Dolayısıyla e, Türkiye'de bugün de yaşanan, on beş Temmuz itibariyle de yaşanan olayların e, görmüş olduğum, bakmış olduğum davalarla da e, gerek dolaylı gerek doğrudan irtibatlar olduğu değerlendirmelerini ve tespitlerini de yaptım. E, çünkü bu davalar gördüğüm kadarıyla, daha sonra fark ettiğim kadarıyla e, önemli davalarmış. E, şu anda yaşanan e, olaylara da ışık tutacak e, bilgileri içeren davalar. Tabii bu davaları yürütürken e, bir askeri hakim olarak askeri yargı içerisinde hapsolmadım. Çünkü askeri yargının baktığı davalar, işlediği konular açısından değerlendirdiğimizde genel hukuk noktasında çok küçük bir yer almaktadır. Kamu hukuku alanında çok ne derler mevzuat itibariyle küçük bir yeri teşkil etmektedir. Bunu da fark ettiğim için askeri hakim olarak mesleğime devam ederken hem kamu hukuku alanında hem de özel hukuk alanında masterlar yaptım. Mezun olduğum fakülte İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde kamu hukuku alanında master yaptım. Akabinde Erzincan'da görev yaparken Erzincan'da kurulmuş Hukuk Fakültesi'nde özel hukuk alanında master yaptım. Ankara'ya da tayin olduktan sonra Ankara'daki günlerimi de dolu geçirmek maksadıyla Gazi Üniversitesi'ne müracaat ettim. Orada da kamu hukuku alanında doktora yaptım. İşin ilginç tarafı, doktorayı bitirirken de tez olarak olağanüstü hal ve olağanüstü hallerde temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması konulu bir tez yazdım. Daha sonra bunu da kitap olarak yayınladım. Kaderin tecellisi böyleymiş. Aklımdan ne bir olağanüstü hal yaşamak geçiyordu ne de tutuklanma gibi bir olayla karşı karşıya kalacağımı düşünüyordum. Ama kaderin tecellisi geçmişte yaşadığım olayları önüme çıkarmış oldu. E, tabii bu kadar Davalara bakmış, e, askeri yargıyı içten bilen birisi olarak, aynı zamanda da akademik çalışmalarına da devam etmiş bir kişi olarak bu olayları yaşadıktan sonra bir kenara çekilip e, oturmak e, benim karakterime de açıkçası uymadı. Çünkü Erzurumlu, e, Erzurum'da doğdum. İlkokul e, son sınıfa kadar da Erzurum'da okudum. Dolayısıyla Erzurum'un kış şartlarında yaşamış bir insanım aynı zamanda. O coğrafyada yaşayan insanların da genel bir özelliği de vardır. Kendisine yapılan haksız muameleler karşısında da e, hazmedip öyle kenarda durmazlar. Ben de öyle bir karaktere sahip bir kişiyim. Karakterimin gereği neyse onu yapmam gerekiyordu. Hatta bu araya bir anekdot girerek e, bir mevzuyu da kısaca anlatmış olayım. Tutuklu olarak Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi'nde yargılanırken son duruşmalardan ya bir ya da ikiydi. Tutuklu olarak bulunduğum duruşmalardan birincisi ya da ikincisi olabilir. Avukatım çok değerli bir insan Muhammed Akçay duruşmada savunma yaparken bir anda durup dururken benim yüzüme de bakarak heyeti de hedef alacak şekilde bakın dedi, ileride bu yaşanan olayların hikayesini Cemil Çelik'in kaleminden dinleyeceğiz diye böyle bir cümle kullanınca bir anda oturduğum yerde irkildim. E, ne diyor Muhammed Bey diye şöyle bir tekrar doğrularak kendisine baktım. Ama o sırada aynı anda da karşımda duran beş kişilik heyetle e, yüz yüze geldim. E, çünkü e, normalde baktığımızda bir duruşmada heyeti de rahatsız edecek bir cümle kullanmıştı. Heyet de gördüğüm kadarıyla bir anda e, bu olaydan rahatsızlık duydu ve yüzleri asıldı. E, yüzlerinin düştüğünü bizzat e, fark ettim. Ama bir şey de söyleyemediler. Muhammed Bey savunmasını e, devam ettirdi. Ama Allah nasip etti. Tahliye olduktan sonra e, Muhammed Bey'in bu sözünü de kafamda e, bir kenara koymuştum. Hiç unutmadım. Kendimce şu düşünceye de vardım. Demek ki benim bulunduğum konum, yaptığım işler ve gördüğüm davalar nedeniyle benden de böyle bir beklenti var. Bu beklentiyi de e, akim bırakmamak lazım. Neticede e, bu ülkede yaşamış, sorumluluk sahibi bir insanım ve bu ülkede yaşayıp bu ülkede ölmeyi planlıyordum. Planlarım bu şekildeydi. E, ama kaderin tecellisi bizi hapislere kadar götürdü. E, böyle olunca kendi karakterim gereği bir şeyler yapma e, kararına vardım. İşte belirttiğim gibi bu yaptığım e, şeylerden bir tanesi süreci anlatan bir kitap yazmak oldu. İnşallah yayınlanacak. Ama bu kitabı yazmak tabii ki yeterli değil. Bir de artık günümüzün insanında gördüğüm kadarıyla okuma noktasında sıkıntılar gelişti. Aynı zamanda üç tane çocuğum var. Farklı yaş gruplarında bulunuyorlar. Zaman zaman onlarla konuşuyorum. Zaman zaman da arkadaşlarımın çocuklarıyla bir araya geliyorum. Ve görüyorum ki bu nesil, şu andaki yetişkin nesil özellikle okumayı fazla sevmiyor. Olayları merak ediyor. Ama olayları da çok kısa, öz bir şekilde öğrenmek istiyor. Ben de bunların bu durumunu gördüm, bizzat müşahede ettiğim için e, kitap yazmakla beraber aynı anda kitapla ilgili olarak da hem bilgi vermek hem de gerektiğinde e, ülkenin gündemini de teşkil eden hukuki noktalarda açıklamalar yapmak, e, tecrübelerimi kamuoyuyla e, paylaşmak üzere e, bu videoyu e, çekiyorum. İnşallah milletim ve ülkem adına hayırlı olur diye e, bağlamak istiyorum. Ama işte e, geldiğimiz nokta itibariyle üç buçuk sene hapis yattıktan sonra dahi yine ülkem ve milletim diye e, bağlıyorum. Doğal olarak bazı insanlarda ülkeye ve millete karşı büyük bir kırgınlık oluştu. Ama ben e, olayları da az çok tahlil edip gördüğüm için böyle bir kırgınlığa sahip değilim. Kırgınlığım ve kızgınlığım bu olayların aktörü olan ve ülkemizde de yüzde biri dahi teşkil etmeyen insan grupları için onlara karşı kırgınlığım ve kızgınlığım devam etmektedir. Çünkü bu insanlar yeri geldik, geldiğinde kendi menfaatleri ve e, şahsi menfaatleri için gerektiğinde e, ülkeyi parçalayacak, yakacak, yıkacak karaktere sahip insanlar. Bu insanlarla da mücadele, mücadele etmek gerekir diye düşünüyorum. E, meydanı bu insanlara da e, bırakmamak lazım. Aynı zamanda e, çoğu insanlarda bir A K P tabanı için de e, bir kırgınlık, bir e, husumet e, oluşmuş durumda. Açıkçası bende e, bu da yoktur. Çünkü ben şunu da biliyorum. E, A K P'nin tabanı, alt seviyesi kandırılmış insanlardan oluşmaktadır.
Olayların gerçekten iç yüzünü, yaşananları bilmemektedirler. Bizler gibi insanlara düşen görevde bu insanların gerçeklerini, gerçekleri, ülkede yaşanan gerçekleri bilmesini sağlamaktır. Bu nedenle o insanlara karşı da e, baştan kırgınlığım olmadığını belirteyim. Bir nokta daha var. O noktayı da söylemek istiyorum. Tabii ben bu anlattığım hayat tarzını yaşarken, e, kendimi işime vermişken, meslek itibariyle işimi çok iyi yapmaya çalışırken ama bu sıralarda mesaiye iki üç saat gelen, çoğu gününü başka yerlerde geçiren meslek, meslektaşlarımız meğer paralel bir yapı kurmuşlar ve bu paralel yapı çerçevesinde de çalışmalara başlamışlar. O çalışmaların neticesinde biz hapsi gördük. Tabii Allah inancım vardır, kadere inanırım. O ayrı bir nokta ama öbür türlü buna da sebep olan insanlar var. Onları da çok iyi biliyorum. Yaptıklarını da çok iyi biliyorum. Aynı zamanda bu kanallarda e, gerek gördüğümde o insanlarla ilgili olarak da gerçek olmak kaydıyla, gerçekleri söylemek kaydıyla videolar paylaşmayı da e, düşünüyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla bu insanlar çok rahat, hiçbir şey olmayacakmış gibi elleri arkada e, insanlara iftira ata ata gezmeye başlamışlar. Aynı zamanda bir kısmının da çok e, yüksek miktarlarda ballı maaşlar aldıklarını, bir takım e, devletten kaynaklı menfaatler elde ettiklerini de biliyorum. on beş Temmuz'dan sonra da detaylı şekilde duymaya da başladım. Dolayısıyla o insanlarla da e, bir mücadelem olacak. E, olmazsa benim karakterime uymayan bir durum olurdu. E, bu beklentiyi de yerine getirmeye çalışacağım. İnşallah e, faydalı olur diye düşünüyorum. Ve sonuç olarak şunu da ekleyeyim. Olumlu bir şekilde hakarete varmayan, olumsuz da olabilir, yönlendirici eleştirilere her zaman açık olacağım. E, doğal olarak hakaret noktasında da e, fazla da o tür noktalarda e, karşılıklı e, laf taşıma, çatışmaya girme noktasına da gelmeyi düşünüyorum. İnşallah ülkeme, yine milletime hayırlı işler yapmış olurum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.